Hala o adamla evliyim.
Biliyorum. Bir an önce gidip geleyim. Ahmet abi arayacağım.
Ben?
Menekşe, senin ortalarda dolaşman doğru değil. En güvenli yer otel odası. Lütfen ben gelene kadar bir yere çıkma.
İyi, gazete alayım. İş ilanlarına bakayım. Çalışmamız lazım.
Hı hı. İstanbul'da kalmamız da tehlikeli. Bir para bulayım. Belki bu akşam uzaklaşırız buradan. Hele bir Ahmet abiyle işimi halledeyim de.
Abim arıyor. Guten Morgen.
Ne haber, ne yapıyorsun?
Ne yapalım, arıyoruz işte. Bugün bir şeyler halledeceğiz bakalım.
Kadir, geri dön. Bırak kızın peşini. Bulamazsın zaten, boşu boşuna dolanma oralarda.
Abi sen ne diyorsun ya? Kafayı mı yedin? Allah Allah. Namus meselesi bu. Ölmek var dönmek yok.
Ne namusu ya? Ha? Alman dostuna iş kurmak için kızı satmak mı namus?
Dost doğru konuş.
Ne, yalan mı? Babam para için yakmadı mı kızını? Helga'ya paraya yedirmek için vermedi mi o it size? Sanki sen bilmiyorsun bunları. Mustafa niye saydı o kadar parayı? Almanya'da oturma izni alabilmek için. Babam da o da çıkarlarının peşinde. Menekşe de oyunlarını bozdu diye intikam almak istiyorlar ondan. Mustafa'nın derdi Menekşe falan değil. Onun altınlarını, parasını almak. Sen de aptal gibi bu oyuna gelip onların gazına geliyorsun oğlum. Aklını başına topla, bana bak Kadir. Değmez. Mustafa için değmez. Babam için değmez.
Ya ne oldu? Kavga mı ettiniz siz?
Bak Menekşe'ye acımadı, sana da acımıyor. Başın derde girecekmiş, hapse düşecekmişsin falan onun umurunda değil oğlum.
Merak etme, ben işimi bilirim. Hele bir bulalım da şunları.
Kadir! Bana bak, dön geri, eğer gelmezsen ben geleceğim oraya.
Abi gelme gelme. Az kaldı işte. Halil Savalı denen herifin resmi de elimizde. Tamam, bundan sonrası daha kolay artık.
Kadir! Ya Kadir, ben ne diyorum sana?
Abi işimiz gücümüz var. Hadi hadi kapatıyorum. Hadi hadi çöz.
Kadir! Kadir!
Vazgeç bir diyor.
Ya bırak ya, konuşuyor.
Ah, ah bir an önce bulsak da şunları herkesin ağzını bir kapatsak.
Bulacağız oğlum, bulacağız. Ağızlar da kapanacak, hesaplar da kapanacak.
Doydun mu?
Hı hı.
Kalkalım mı? Hemen gidip geleyim ben.
Tamam.
Sen önden çık, otele kadar gelirim arkandan.
Otel şurası, git sen. Vakit kaybetme.
Yok. Ne olur ne olmaz. Senin girdiğini göreyim. İçim rahat etsin.
Menekşe! Ne korkuyorsun kızım? Benim. Temizlikçimiz hastaymış da bugün gelmeyecek, haberin olsun. Gel. Al bakayım şunları. Al. Şunu da al. Hı.
Tamam, teşekkürler.
Hadi bakalım. Hı hı.
Buyurun telefonunuzu. Bilgisayara aktardık.
Basması uzun sürmez değil mi? Acelemiz var da.
Hemen şimdi alırsınız. Kaç kopya istiyorsunuz?
Beş tane yapıver.
Peki.
Şunlara bak be. İyi mal iyi para ha.
Bizim orada bunların alası var oğlum. Hem de yarı fiyatına. Bizden geliyor zaten buraya da. Bu da amma kafa ütüledi ha.
Buyurun. Bu da tamam.
Aferin sana be.
Sağ ol abi.
Al bakalım.
Teşekkür ederim abi.
Yeter be! Vıy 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 susmadım velet. Borcumuz ne kadar abi?
iki Y T L. Buyurun.
Avukatın sır intiharı. İstanbul Barosu'nun başarılı avukatlarından Ahmet Sönmez'in intiharı büyük üzüntü yarattı. Dün ofisinde ölü bulunan avukatla ilgili araştırmayı sürdüren polis, olayın intihar olduğunu belirtti.
Bu adamlar Mithat'la uğraşmak için seni arayacaklar. Çok tehlikeliler. Kaç git. Ne olursa olsun geri dönme. Yoksa seni de yaşatmazlar, beni de.
Surata bak. Muşmula.
Pastaneye gidip gelirken de hiç dikkat etmemişim. Bilseydim.
Alıyor musun abi?